Fenerbahçe'nin iki yüz elli milyona transfer ettiği futbolcuyu Arda Turan hemen kaptı. Fenerbahçe, Ognjen Mimovic'in kiralık transferi için Eyüpspor'la görüşmelere başladı. Yabancı kontenjanından dolayı bu altı aylık dönemde kadroda düşünülmeyen Sırp oyuncu, Eyüpspor'a kiralık olarak katılabilir. yirmi yaşındaki oyuncu, Fenerbahçe'ye Kızılyıldız'dan altı nokta yedi milyon euroya, iki yüz elli milyon Türk lirası, transfer olmuştu. Süper Lig devi Fenerbahçe, Ognjen Mimovic'in kiralık transferi için Eyüpspor'la görüşmelere başladı. Ara transfer döneminde dört ismi kadrosuna katan Fenerbahçe'de Ognjen Mimovic ile yollar ayrılmak üzere. Kiralık gidecek. Yabancı kontenjanından dolayı bu altı aylık dönemde kadroda düşünülmeyen Sırp oyuncu, Eyüpspor'a kiralık olarak katılabilir. Ertan Süzgün'ün haberine göre Fenerbahçe, Ognjen Mimovic'in kiralık transferi için Eyüpspor'la görüşmelere başladı. Mourinho söylemişti. Fenerbahçe'nin Ziraat Türkiye Kupası'nda Erzurumspor'u beş sıfır mağlup ettiği maçın ardından açıklamalarda bulunan Jose Mourinho, yabancı kontenjanından dolayı Mimovic'i herhangi bir listeye yazabileceğimizi düşünmüyorum, demişti. altı nokta yedi milyon euroya transfer edildi. yirmi yaşındaki oyuncu, Fenerbahçe'ye Kızılyıldız'dan altı nokta yedi milyon euroya transfer olmuş, lisansı çıkarılmış fakat forma şansı bulamamıştı. Mimovic, Kızılyıldız'da çıktığı on dokuz maçta bir gol iki asistlik katkı sağladı.